değişeceğini düşünmüyorum Buruş. yani Eğer Türkiye mevcut iç politika ve dış politikadaki mevcut seyir eğer değişmezse Murat Mercan'ın yapabileceği çok fazla bir şey olduğunu düşünmüyorum. Şimdi şunu söylemekle başlayalım. Washington'a ilk kez bir siyasi atama yapılıyor. Yani bugüne kadar Washington'da görev alan Türkiye, Türk Büyükelçilerinin hepsi kariyer diplomatıydı. Şimdi Mevlüt Çavuşoğlu'nun, Murat Mercan, Mevlüt Çavuşoğlu'nun çok başarılı bulduğu bir isim. Her fırsatta onun hani en başarılı diplomatlardan bir tanesi olduğunun altını çizmişti. Şimdi neler başarabilir sorusuna gelince söylediğim gibi yani mevcut o kadar artık neredeyse şey problemler var ki derin sorunlar var ki Türk amerika ilişkilerinde o konularda yol alınmadığı sürece Washington'da kimin görev aldığının bence çok çok dramatik bir etkisi olmayacağını düşünüyorum. Şimdi Murat Mercan'ın kişiliğinden iletişim becerilerinden kaynaklı bence bir ilk iyi niyet penceresi açılabilir Washington'da. Çünkü Serdar Kılıç şu andaki Washington büyükelçisi döneminde yani çok aslında kapalı bir, bir kutuya dönüşmüştü büyükelçilik. Ondan önceki dönemlere kıyasla yani mesela sevgili Nabık Tan döneminde bambaşka bir şey vardı. Profili vardı büyükelçiliğin. Serdar Kılıç'ın döneminde son derece içine kapalı, sadece işte AK Parti tarafından fonlanan birkaç düşünce kuruluşuyla iletişim halinde olan ve benzer şekilde Türkiye'den e, projeler vesaire üzerinden Türk devletinden para alan birkaç Amerikalı e, analist dışında e, böyle hani kucaklayıcı, e, bir araya getirici bir platform olamadı, öyle bir kişilik olamadı Serdar Kılıç ve e, bence son derece etkisiz bir büyükelçiydi. Nitekim yani bunu hem burada Washington'daki düşünce kuruluşlarındaki isimler böyle düşünüyor, hem dışişler Amerikan Dışişleri'mdeki konuştuğumuz insanlar bunu söylüyor, hem de hatırlarsın Berat Albayrak'ın o e-mailleri açığa çıkmıştı. Burada AK Parti'ye yakın isimlerin de aynı şeyleri dillendirdiğini duymuştuk. Yani Serdar Kılıç'ın nasıl etkisiz bir büyükelçi olduğuna dair endişeler dillendirilmişti AK Parti'nin kendi içerisinden. Şimdi o anlamda Murat Mercan dediğim gibi bir kere hani iletişim konusunda Serdar Kıllıstan çok daha başarılı olduğu söyleniyor. O anlamda mutlaka bir iyi niyet penceresi açılacaktır diye düşünüyorum.